Değerli dinleyenler, ben Bülent NAYKI, apartman ve site yöneticisi. Çorum'dan hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bugünkü anlatımımda gerçekleşen gider kavramı ile alakalı pratik bilgiler aktarmaya çalışacağım. Kat Mülkiyeti Kanunu'nun 20. maddesinde apartman sakinlerinin, orada oturanların, gerek malikler, gerek kiracılar, gerekse fayda sağlayanların hangi gidere ne şekilde katılacağına dair 20. maddede kısım kısım belirtilmiştir. Apartman yöneticisi işletme projesini hazırladı. Örneğin her daire için 50 lira aylık aidat belirledi, avans ödemesi belirledi. Yıl sonunda bütün bu toplamış olduğu dairelerden, gerek kiracılardan, gerek mal sahiplerinden, gerekse fayda sağlayanlardan bütün toplamış olduğu paranın bir icmalini yapacak. Her ne kadar işletme projesinde 70 lira ya da 50 lira, 100 lira gibi paralar toplanılsa da yıl sonunda bunun bir kesin hesabının yapılması lazım. Örneğin 20 daireli bir bina için ayda bu 2000 lira, yılda 24.000 lira bir para yapacaktır. Gerçekleşen gidere bir bakmamız lazım. Yıl sonunda beklenmeyen gider kaleminden biz 1000 lira koyduk ama bu beklenmeyen gider kalemi neydi? Kanalizasyon tıkanması, işte fotosellerin değiştirilmesi, kapı camı, giriş aydınlatması, zillerle alakalı problemler. Bu ve bunun gibi beklenmeyen gider altında bir bütçe ayırdık biz ama yıl sonunda baktığımız zaman 1000 lira değil de 500 lira gibi bir para harcadık. İşte gerçekleşen gider kavramı dediğimiz yıl içerisinde ne kadar para topladık orada oturan sakinlerden, yıl sonunda toplam harcamamız ne kadar gerçekleşti? Her ne kadar topladığımız para avans niteliğinde olduğu için yıl içerisinde gerçekleşmemişse orada oturan insanlara iadesinin yapılması gerekiyor. 20 bin lira toplamamız gerekirken 18 bin liralık bir gerçekleşen gider olduysa aradaki 2 bin lirayı biz yine kat maliklerinden istiyoruz. Ama tam tersi olduysa, yani 18 bin lira toplamamız gerekirken 20 bin lira topladıysak işte o 2 bin lirayı kat maliklerine yıl sonunda iade etmemiz gerekiyor. Burada bütün herkes kat maliki ise sıkıntı yok. Bir sonraki 2021'in hesabıysa 2022'ye devredebiliyoruz. Ama orada kiracılar vardır. Belki Ocak ayı içerisinde taşınacaktır o kiracı. Fazla ödediği paranın kendisine iade edilmesi gerekiyor. Genel çerçevemiz bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur.